Merhaba arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar dün gerçekten büyük bir hayal kırıklığı oldu. Philadelphia Boston karşılaşması gerçekten büyük büyük bir hayal kırıklığıydı. Video esnasında arkadaşlar karar değiştirdik. Karar değiştirmek zorunda bırakıldık. Memphis karşılaşmasına ilk yarıdan ben 108.5'tan üst alacaktım. 109.5'a çekince kararımı değiştirdim arkadaşlar. Yani keşke değiştirmeseydim. Çok rahat da geldi aslında. Memphis New Orleans karşılaşmasının ilk yarısı. Yani büyük hata yaptık gerçekten. 65-53 bitti. 118 sayı oldu. Ben 108.5 üst diyecektim. O kapandı, 109.5 üst oldu. O an vazgeçtik. Philadelphia Boston karşılaşması normal değil arkadaşlar. Yani Philadelphia'da Golden State gibi oynamadı açıkçası. Yani şuna bakar mısınız? Yani 87-135. İlk yarısına bir bakın şu maçın. Hatta 3. periyot sonunda 58-101. Böyle bir skorla Philadelphia'nın Boston'a yenilmesi mümkün değil arkadaşlar. Oyuncular bırakmış durumda yani. Şimdi şundan bahsedeceğim. Ben NBA'de tek maçlık seriler yapmayı bırakacağım arkadaşlar. Tek maç oynayacağım ama seri şeklinde yapmayacağım. Çünkü zor. Bu olay zor. Futbolda bunu yapacağım. Futbolda daha kolay. Birçok maç var. Aralarından seçip bir maçı bulmak kolay ama NBA'de zor arkadaşlar ve sürprizler de yaşanabiliyor. Dün gördüğümüz gibi. Tamam, bir 11 kupon üst üste tutturdum doğru ama bir yerde bir şekilde takılabiliyoruz, hata yapabiliyoruz. Bir an bir şeyi düşünmüyorsun, dalgınlığına geliyor ve gidiyor. O yüzden burada NBA'de kuponlar yapacağım ama dediğim gibi üst üste seri yapmak istiyorsanız siz yapabilirsiniz. Ben yine tek maç şeklinde vereceğim. Yanla oynasaydım ikinci karşılaşma ne olurdu onu da vereceğim arkadaşlar. Bugün benim karşılaşmam Boston Detroit karşılaşması arkadaşlar. Dün Philadelphia'yı ezen Boston herhalde bugün Detroit'i de ezer arkadaşlar. Yani kadrolara bir bakalım. Kadroda önemli iki eksiklik var ama oynar mı oynamaz mı onu da bilmiyorum açıkçası. Şuradan maçları diyelim. Diğer karşılaşmalarım da var. Onları da söyleyeceğim sizlere. Şimdi Boston Detroit karşılaşmasına gelelim. Kadrolar diyelim. Dün Boston maçta oynadı ama yorulmamıştır herhalde. O kadar farklı kazandı. Marcus Smart ve Robert Williams arkadaşlar iki tane önemli oyuncusu. Oynar mı oynamaz mı açıkçası bilemiyorum. <clears throat> Şüpheli görünüyor. Herhalde dinlendirirler diye düşünüyorum. Ama Jayson Tatum, Jaylen Brown işte bunlar arkadaşlar Detroit'i yenmeye yeter diye düşünüyorum. Şimdi şurada da skor oyuncu tutumlarına bakalım. Jayson Tatum 28 sayı, Jaylen Brown 29 sayı, Derrick White 11 sayı, Grant Williams 12 sayı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Robert Williams ve Marcus Smart. Dün Marcus Smart 7 sayıyla oynadı. Robert Williams oynamadı arkadaşlar. Marcus Smart dün oynadı. Bugün de oynar herhalde diye düşünüyorum. Şeyde de Detroit'te de önemli sayılabilecek oyuncu arkadaşlar Jerami Grant var. Ve Grant bu maçta oynayacak. Ben ilk yarıdan gireceğim. Yani Boston'ın savunması iyi en azından ve şöyle puan durumuna da bir bakalım. Boston kendisini ilk 6'ya attı. Helal olsun yani, ne diyeyim. Boston'ın bir de böyle arkadaşlar Phoenix galibiyeti var. Phoenix'i de böyle bir perişan ettilerdi. Şimdi puan durumuna da şöyle bir bakalım. 34 galibiyetle 6. sırada. Yerini sağlamlaştırmak isteyecektir arkadaşlar Boston. Ve bu tarz maçları da bir fırsat bilecektir. Dün kazandılar. İyi bir havada yakaladılar. Uzun zamandır da kazanıyor Boston. Ben ilk yarıdan Detroit'i ezip geçerler diye düşünüyorum. 6 sayı farkla ilk yarıyı kazanırlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim tek maçlık kuponum bu olacak. Şimdi eğer oynamış olsaydım arkadaşlar, ikinci karşılaşma ne yazardım onu söyleyeyim sizlere. Chicago Sacramento karşılaşması var. Evet, Golden State Denver karşı. Chicago Sacramento karşılaşmasını çok düşündüm. Niye düşündüm biliyor musunuz arkadaşlar? Zach LaVine yok doğru ama DeMar DeRozan ve Vucevic oynayacak. Sacramento ise bu ölü Brooklyn'e karşı kaybetti. Yani Brooklyn çok berbat durumdaydı. Önüne gelen yeniyordu arkadaşlar. Ve bu Brooklyn'e kaybetti. Washington ve Minnesota galibiyetleri var. Ben Chicago'nun Doğu'da liderliği oynayacağını düşünüyorum. Miami ile aynı galibiyet sayısına sahipler. Ben eğer oynamış olsaydım Chicago maç sonucu 1 derdim arkadaşlar. İkinci karşılaşma olarak bunu düşünürdüm. Şimdi yani en güvendiğim üçüncü karşılaşmada açıkçası Lakers Utah karşılaşması. Utah'ta arkadaşlar Donovan Mitchell, Rudy Gobert bunlar sahada olacak en önemli iki yıldızı. Rudy Gay sanırım oynamayacak. Bojan Bogdanovic eski Fenerbahçeli, hatırlar mısınız bilmiyorum. Fenerbahçe'de çok beğenmiyordum ama Utah'ta harika işler yapıyor gerçekten. Fenerbahçe'deyken hiç beğenmiyordum. Ya ne kadar çok üçlük kaçırıyor falan diyordum kendi kendime. Kendisini o kadar geliştirmiş ki yani gözlerimi alamıyorum bu yıl. Müthiş de oynuyor Bojan Bogdanovic. Yani Anthony Carmelo oynamayacak. Anthony Davis, LeBron James şüpheli görünüyor. Utah'ta önemli sayılabilecek bir Rudy Gay oynamıyor arkadaşlar. Yani bu karşılaşmada Ben sahadan Utah'ın galip ayrılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim diğer güvendiğim bir karşılaşmaya. Oklahoma San Antonio karşılaşması. Oklahoma, yani San Antonio tabii ki favori görünebilir arkadaşlar. Yani bugün Oklahoma'da sürpriz yapabilir açıkçası. Ben Oklahoma'nın handikapta kalabileceğini düşünüyorum. Portland'ın başına bela açmıştı. 11 sayı fark yemez diye düşünüyorum arkadaşlar. Kendi evinde oynayacak. Ve ben Oklahoma'nın 11 sayı fark yiyeceğini düşünmüyorum. Biraz savunması iyi olan bir ekip. Rakiplere sıkıntı yaratabiliyor. Indiana Washington karşılaşması. Indiana maçlarında ben üst tercih arkadaşlar. Bakalım kaç açmışlar. 224.5'tan ben tercih olarak üstü seçerim. Yine bir Indiana Washington'ın son durumuna da şöyle bir bakalım. Evet. Şuradan da analizlere bir bakalım arkadaşlar. Washington için önemli bir maç gerçekten ama Indiana için çok önemli diyemeyiz. Atlanta'yı geride bırakabilir Washington. Ve galibiyete daha yakın taraf tabii ki Washington tarafı arkadaşlar. Yani Indiana'nın maçlarına bakar mısınız? 240'larda genelde 230-240'larda bitiyor. Yani bugün Washington karşılaşmasında ben o şekilde üst şeklinde biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Memphis Portland. Memphis'te Morant'ın durumu belli değil ama Portland'da yani giden oyuncular var. Buna rağmen Yusuf Nurkic, Anfernee Simons formda ve 3 maçtır kazanıyorlar. Milwaukee gibi bir takımı yendiler. Yani New York'u yendiler ve Lakers'ı yendiler. Gerçekten iyi takımları yendiler. Memphis'te dün New Orleans'ı dağıttı. Yani Memphis Morant olsa da yeniyor. Morant olmasa da yeniyor. Portland Memphis'i yenmişti son maçta ama orada Norman Powell ve Damian Lillard oynamıştı. Ve çok iyi oynamışlardı. Morant ise yoktu arkadaşlar Memphis'te. Ben bugünkü karşılaşmada açıkçası Memphis'in kazanacağını düşünüyorum tabii ki. Portland'a karşı. Yorgun durumda. Portland'ın da çok ihtiyacı var galibiyete. 15 sayı fark olur mu derseniz yani Memphis bu olabilir. 228,5 barajı açılmış. Ben 228,5'un geçeceğini düşünüyorum. Maç sonucu 1 ve 228,5'tan üst diyorum arkadaşlar. 1.74 orana sahip. Minnesota Toronto karşılaşması. Yani Toronto'da Fred VanVleet yok. Toronto bir düşüş içerisine girdi ve ilk 6 dışına çıktı. Minnesota için de çok önemli bir karşılaşma. Kadrolara şöyle bir bakalım arkadaşlar.
Evet, Minnesota Toronto karşılaşması. Kadrolar. Anthony Edwards şüpheli görünüyor ama oynayacaktır. Fred VanVleet de şüpheli görünüyor. Fred VanVleet'in oynayıp oynamayacağını bilmiyoruz arkadaşlar. Bu karşılaşmayla alakalı yani gerçekten kolay bir karşılaşma olmayacak her iki ekip için de. Şöyle bir sıralamayı da göstereyim sizlere. Yani NBA'de bu aralar arkadaşlar maçlar gerçekten kritik. Şuradan da hemen bir bakalım. Evet, Toronto gördüğünüz gibi 7. sırada, Minnesota'da 7. sırada. İlk 6'ya girmek için uğraşıyorlar. Yani Toronto muhakkak kazanması lazım arkadaşlar. Boston'dan 3 maç eksiği var. 3 maçı da kazanırsa 34 galibiyet yapacak. Yani Toronto'nun kazanmaktan başka çaresi yok. Bu karşılaşma ne olur derseniz bakalım, ben savunmaların konuşacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Minnesota, Toronto. İki takım için de çok çok önemli bir karşılaşma. 230.5 geçilmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani geçilirse de demek ki ikisinin için de çok önemli değil. Biraz savunmaların öneminin konuşacağını düşünüyorum. Phoenix Houston karşılaşması. <clears throat> Phoenix'te DeAndre Ayton, Devin Booker, Chris Paul bunlar sahada olacak. Ben Phoenix'in Houston'u rahat bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Phoenix arkadaşlar ezer geçer. 12.5 handikapı geçer arkadaşlar. Eric Gordon, Christian Wood bunlar Houston'da Phoenix'e karşı bir boy gösterebilecek oyuncular değil. Golden State Denver, Andre Iguodala ve Draymond Green'in yokluğunda Klay Thompson ve Stephen Curry çok lakayt oyunlar oynuyor. Denver ise galibiyete ihtiyacı olan taraf. Yani bugün Denver kazanırsa açıkçası sürpriz olmaz. Golden State'in oyun tarzından hiç memnun değilim. Ve Denver kazanmak için uğraşacak, elinden geleni yapacak. Ben Denver'ın arkadaşlar handikapta kalacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim Denver'ın. Evet, ben Denver 9 sayı fark yemez diyorum. Tercihimi bu yönde kullanacağım. Şuradan da tüm maçlara bir daha bakalım. Boston Detroit. Boston ilk yarıdan 6 sayı farkla kazanır. Chicago Sacramento maç sonucu 1. Lakers Utah maç sonucu 2. Oklahoma San Antonio. Oklahoma 11 sayı fark yemez. Indiana Washington 224.5'tan üst. Memphis Portland 228.5'tan üst ve maç sonucu 1. Minnesota Toronto 230.5'tan alt. Phoenix Houston Phoenix 12.5 handikaptan maç sonucu 1. Golden State Denver, Golden State Pardon, Denver 9 sayı fark yemez. Tercihlerim bu yönde. Herkese bol şanslar dilerim. Görüşmek dileğiyle.